Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber 10 numara 5 yıldız bir polinom sorusu çözeceğiz. Sorumuz 3D yayınlarının AYT Matematik Simülasyon denemelerinden olacak. Hemen soru çözümümüze geçelim. Videoyu durdurun ve soruyu çözmeyi unutmayın asla. Buna göre böyle giriş yapılmaz ama matematik öğretmeni soruyu ben bir okuyayım. Ceyhun ile öğrencisi Aslı arasında geçen WhatsApp mesajlaşması aşağıda verilmiştir. Buna göre Aslı'nın yanlış yazdığı sabit sayının doğrusu aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir konuşma geçmiş. Bu soruyu çözemedim. Bir bakabilirsiniz diyor. Px polinomu, Px bir polinom olmak üzere pop x bir tane polinom verilmiş ve buna göre pop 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 x artı 1'in x eksi 2 ile bölümünden bu kalan sormuş. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyor muyuz polinomların tanımı gereği Px polinomda herhangi bir x aldığımız zaman bunun üstüne mesela ben a dediğim zaman buradaki a ifadesinin ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? Doğal sayı olmasını istiyor muyuz? Evet istiyoruz. O halde ben bir tane pop x yazdığım zaman yani p bileşke p x polinomu yazdığım zaman ben bunu nasıl açarım? Ne olduğunu sorduğumu düşünürsek burası nedir arkadaşlar? X üzeri a mıdır? Evet, x üzeri a'dır. O halde şunu şöyle yazacak olursam daha anlaşılır olur. Burasını x üzeri a bulduk mu biz? Evet. P o zaman şunu yazalım. P x üzeri a'yı bulursam buradaki ifadenin eşitini bulmuş olurum. Bu da zaten neye eşittir arkadaşlar? Geldim x yerine tekrar x üzeri a yazdım. Yani x üzeri a'nın a'ncı kuvveti. O da neye eşit arkadaşlar? X üzeri a'nın karesine eşit. Bu cepte. Şimdi neden bunları anlatıyorum? Biz herhangi bir px polinomunun pop x olarak bileşkesini aldığımız zaman x üzeri a kare gibi bir ifade çıkacak. Baktığımız zaman burada ne almış arkadaşlar? M eksi 1 x üzeri 7 almış. Pekala herhangi bir sayı 7 sayısı sizce bir şeyin karesine eşit olabilir mi? Evet olabilir. Mesela kök 7'ye eşit olabilir. Buna okeyiz, eyvallahız. Ama biz ne dedik? A'nın doğal sayı olması gerekiyor. O halde buradaki m eksi 1 ifadesi olmaması gerekiyor. Ben buradan şu çıkarımı yapabilir miyim? M eşittir 1 olursa bu şart sağlanır mı? Evet sağlanır. O halde m'nin 1 olduğunu buradan bulduk. Zaten soruda önemli olan da kısım burasıydı. Devam edelim. O halde pop x polinomum nedir arkadaşlar? X artı 3'e mi eşit oldu? M yerine 1 yazarsam evet. Bize de ne diyor? Pop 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 x artı 1'in x eksi 2 ile bölümünden x eksi 2 eşittir 0'dan direkt şunu karşıya sallayayım, uğraşmayalım. X eşittir 2 geldi. Yani ben buraya şunu soruyor bize. Şuraya yazayım bunu da. Pop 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 poli popola pop x artı 1'in ne olduğunu soruyor. X yerine 2 yazdığım zaman burasının ben 3 olmasını istiyorum. Doğru mudur? Baktığımız zaman ben x yerine 3 yazarsam burada Pop 3'ün kaç olduğunu buldum? 6 olduğunu buldum. Şöyle parçalayacak olursam ben buraya artık 6 diyebilir miyim? Evet. O halde pop 6'yı bulursam beni sonuca götürecektir değil mi? Geldim. X yerine 6 yazdım. Burada ne geldi arkadaşlar? 9'du. Baktığımız zaman Ceyhun öğretmen de 9 olduğunu ifade etmiş. Tamam diyor. Cevap 9 değil 13 hocam diyor. O zaman diyor ki Ceyhun öğretmen kendine güvenerek o zaman soru hatalıdır diyor. Sonra Aslı şunu diyor. Hocam pop x polinomun sabit terimini yanlış yazmış olabilirim diyor. Yanlış yazmış. O halde biz bunun doğrusunu bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor artık? Biz sabit terimin ne olduğunu bilmiyoruz. Hatalı yazılmış. O halde ben x artı l diyecek olursam buradaki ifadeye. Devam edelim. Bize neyi soruyor? Ben geldim. <clears throat> Buradaki ifadeyi x artı l yazarsam şuradaki ifade x artı l yazacağım mı? Evet yazacağım. Yani şöyle düşünelim. X artı L. X artı L'yi kullanabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Geleceğiz yine pop x fonksiyonunda x yerine 3 yazdığım zaman ben nereyi bulacağım arkadaşlar? Yine şuradaki ifadeyi bulacağım değil mi? Geldim x yerine 3 yazdım. O zaman şu ifadeyi elde edeceğiz mi biz? Pop 3 artı L. Evet. Sonrasında yine geldik bu ifadede yerine yazdık. Burada yerine yazacak olursak ne gelecek arkadaşlar? X yerine 3 artı L yazıyorum. Ve L de buradan bir tane L'miz vardı. Oradan bir L daha geldi. O halde bu kaça eşitmiş arkadaşlar? Cevabın 13 olduğunu söylüyor. O halde biz bunu 13'e eşitlersek 3'ü karşıya attım. 2L eşittir 10 geldi. L derim buradan kaç gelir arkadaşlar? 5 gelir. Cevabımız B seçeneği. Keşke sınavda çıksa ve birçok kişi elense diyebileceğimiz güzel bir soru. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.